En makbul dua, haberiniz olmadan sizin için yapılan duadır. Vezirin biri daha uzun seneler yaşamasını istediği padişah için dua ettirmek istiyormuş. Makbul duanın habersiz yapılan dua olduğunu bildiğinden bunu nasıl temin edeceğini düşünüp dururken aklına gelen fikir hemen tatbik sahasına koymuş. Ülkenin ihtiyaç sahiplerini çağırmış. Onlara bol miktarda ödünç para vermiş. Verdiği borçtan paranın ödeme günü olarak sultanın ölüm günü demiş. Ne zaman sultan öldü diye haber duyarsanız, işte o gün parayı getireceksiniz. Ödeme gününüz sultanın ölüm günü demiş. Bunu duyan padişah çok kızmış. Sadık sandığı vezirin böyle bir kötülük yapacağını sanmadığından çağırıp sormuş. Sen benim bir an evvel ölmemi mi istiyorsun? Vezir şöyle cevap vermiş. Hayır sultanım, tam aksine çok uzun yaşamanı istiyorum. Bunun için de haberin olmadan senin uzun ömürlü olmana dua ettiriyorum. Zira borçlar parayı daha geç ödemek için senin daha geç ölmeni, yani uzun ömürlü olmanı isteyecekler. Sultan buna çok sevinmiş. Gerçekten de yapılan dualar tesirini göstermiş, uzun zaman ülkeyi huzur içinde idare etmiş sultan.